California genelinde artan hırsızlık olayları nedeniyle birçok perakende zinciri hırsızlık oranının yüksek olduğu bölgelerdeki mağazalarını kapatma kararı alıyor. Bu arkamda gördüğünüz mağaza ise hırsızlıkla mücadele için ürünlerin sergilendiği tüm rafları kilitleme kararı aldı. Compton'daki bu mağaza hırsızlık oranı yüksek bir yerde olmasına rağmen ayakta kalmayı başaran az sayıda yerlerden biri. Los Angeles bölgesinde çete şiddeti ve uyuşturucu suçlarıyla ünlü Compton'daki zincir mağazalardan Rite Aid, hırsızlık dalgasına karşı radikal bir önlem aldı. Mağaza son zamanlarda artan hırsızlık olaylarına karşı neredeyse tüm ürünlerini kilit altına aldı. Aslında büyük perakende zincirlerinde pahalı ürünler uzun zamandır kilitli raflarda sergileniyor. Ancak Compton'daki Rite Aid mağazasında sadece pahalı ürünler değil, şişe sudan şekerlemelere gündelik ihtiyaç ürünleri de kilit altında tutuluyor. Bu önlemler müşteri deneyimini de etkiliyor. Müşteriler alışveriş yapmak için bir düğmeye basarak mağaza personelinden yardım istemek zorunda kalıyor. Ürünlerin cam kasalarda kilitli tutulması alışveriş sürecini uzatırken bazı müşteriler bu durumu zorlayıcı buluyor. Ancak mağaza yetkilileri artan suç oranları devam ettiği sürece bu tür önlemlerin kaçınılmaz olduğunu vurguluyor.
I feel like it's
Bu durumun Target ve Walmart gibi birçok mağazada da yaşandığını görüyorum. Sanki tüm mağazalar artık kilitli raf uygulamasına başlıyor. Bu engel alışveriş sürecini yavaşlatıyor ama yapacak bir şey yok.
Eğer bunu yapacaklarsa bence yardımcı olacak personel işe almaları gerekiyor. Tek şikayetim bu.
Organize perakende hırsızlıklar mağazalara ciddi kayıplar yaşatabiliyor. Bu tür hırsızlıkların her bir olay başına mağazalara ortalama 700 ila 1000 dolar arasında zarar verdiği belirtiliyor. California yasalarına göre çalınan ürünlerin toplam değeri 950 doların altındaysa bu durum genellikle kabahat suçu olarak sınıflandırılıyor. Kabahat suçu olarak değerlendirilmesi durumunda ceza 6 aya kadar hapis ya da para cezası şeklinde olabiliyor. Kaliforniya'da organize suçların önlenmesi için son zamanlarda getirilen yasal düzenlemeler, tekrarlanan küçük hırsızlıkları birleştirerek toplam değer 950 doları aştığında ağır suç kapsamında değerlendirilmesine olanak tanıyor. Bu yasal düzenlemeler güvenlik güçlerine suçüstü yakalamaya gerek kalmadan şüphelileri tutuklama yetkisi de veriyor. Bu kapsamda California Karayolu Devriyesi Organize Perakende Suç Görev Gücü 2024 yılında 1000'den fazla kişiyi tutuklayarak toplamda 7,8 milyon dolar değerinde çalıntı mal ele geçirdi. Bu yasalar ve önlemler mağazaların hırsızlıklardan korunmasını sağlarken suçluların daha hızlı ve etkili bir şekilde cezalandırmasına yardımcı olmayı amaçlıyor.
Ancak mağazalar yasal düzenlemelere rağmen kendi güvenlik önlemlerini almayı ihmal etmiyor ve hırsızlıklara karşı ek tedbirler uygulamaya devam ediyor. Çıdam Yücel, Los Angeles.